Gençlik ve Spor Bakanlığı ile TOKİ'nin 100. yılda stadyum konusunda protokol imzalamasının ardından sivil toplum örgütleri yaylım ateşine başladı. Antalya İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Cem Oğuz, stadı TOKİ'nin değil devletin yapması gerektiğini vurgularken milletvekillerine ise ağır sözlerle yüklendi.
100. yılda stadyum yapılması konusunda protokolün imzalanmasının ardından tepkiler de yükselmeye başladı. Antalya İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Cem Oğuz, 100. yılın bu konuda rant alanı olarak görüldüğünü vurguladı.
Herkesin bir takım rantsal çıkarlar uğruna bir takım yerler belirlendi. Bu yerlerin başında da 100. yıl geliyor. 100. yıl alanı şu an stadyum yapılabilecek alanlar içerisinde alt sıralarda düşünülmesi gereken bir alan. Ama buraya karar verildi. Ve burayı da şu an son aldığımız bilgiler doğrultusunda da TOKİ aracılığıyla bir 38 bin kişilik stadyum yapılması söz konusu.
Başkan Oğuz, Antalya Stadyumu TOKİ'nin değil devletin yapması gerektiğine dikkat çekti.
1 milyar 93 milyon lira Antalya'nın 2011 yılı içerisinde gelir fazlalığı var. Bunu devletimize verdi Antalya. Bunun sadece 93 milyon lirasını alsak buraya 40 bin kişilik çok lüks bir stat yapabiliriz. Biz neyi tartışıyoruz? 2 yıl olmuş tam bu stat tartışmaları ciddi ciddi gündeme getirildi. Odanın da öncülük ettiği, odamızın da öncülük ettiği bir çalışma. 2 yıldan beri gündemde, daha 2 yıldan beri bir çivi, bir arpa boyu yol kat edememişiz. Bu çok ayıp. Bu Antalya'nın ayıbıdır.
Cem Oğuz, stadyum konusunda Antalya milletvekillerini sert bir üslupla eleştirdi.
Antalyalı vatandaşların ayıbı. Biz bir baskı unsuru oluşturamadık bizi yönetenlere. Ama en büyük ayıp da sayın milletvekillerimiz. Sayın milletvekillerimizin bunu bir lobi faaliyeti olarak belediye başkanlarıyla, halkla, sivil toplum örgütleriyle, meslek odalarıyla el birliği içerisinde girip Ankara'da nasıl Trabzon sadece Akyazı'daki dolgu için 86 milyon lira bir ödenek çıkartıyorsa, nasıl Karabük, ki Karabük'ü ben örnek olarak veriyorum. Bir dönem önceki Antalya milletvekilimiz de gün içindeydi Mehmet Ali Şahin. Oraya bir ödenek çıkartabiliyorsa, nasıl ki Alanya'daki Oba Stadı 15 milyon liralık bir ödenekle Antalya milletvekilimiz Sayın Çavuşoğlu'nun desteklere katkılarıyla çıkartılabiliyorsa, ya Antalya'ya 30 bin kişilik stadın maliyeti şu an 60 milyon lira. 60 milyon liralık bir parayı biz devletin bütçesine koyduramıyorsak bu hepimizin ayıbıdır.
İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Cem Oğuz, milletvekillerin Antalyalıları uyuttuğunu da ifade etti.
Değil mi acaba? Burada arkadaşlar var Akdeniz. Sayın milletvekillerimiz şu an 2 yıldan beri hafızanıza şöyle bakın. Şunu yapacak, TOKİ bunu yapacak, şuradan şunu yapacak, işte ödenek çıkartamıyoruz gibi söylemlerle Antalya halkını uyutmuştur.